Nükleer santralin bir şematik bir modellemesi var. Asıl şu bacaları gördünüz mü hiç nükleer santrallerde? Buradan bir de dumanlar çıkıyor değil mi? Yukarıda dumanlar çıkıyor. İşte biraz önce bizim tepkimelerimizin, çekirdek tepkilerimiz dediğimiz şey odak burası. Merkez burada. Bunun içerisinde bu nötronların çekirdek bölünmeleri, parçalanmalar bunun içinde oluyor. Devasa bir enerji bunun içinde çıkıyor. Sonra bunun içinde su suyun içinde dolandırıyor ve su buharlaşıyor. Buharlaştıktan sonra su ne yapıyor? Şuradaki gördüğünüz türbinleri döndürüyor ve şuradan elektrik elde ediyoruz. İsmim Sebahattin Kartal, Sağlık Hizmetlerinde Meslek Yüksekokulu öğretim üyesiyim. Bu projeyi nükleer enerjinin anlatılmasıyla, işte anlaşılması zor bir konu olarak öğrenciler tarafından biliniyor. İlk olarak Teknofest yetkilileri tarafından geçen sene bizden rica etmişlerdi bu projeyi Teknofest'e kazandırır mısınız şeklinde. Biz geçen sene bu modellemeyi onlara yaptık ve orada yüzlerce hatta binlerce öğrenci bu proje e, materyaller üzerinde bilgi sahibi oldular. Sonradan hocalarımızla birlikte dedik ki biz bunu Sivas'ta Teknofest'e katılan öğrencilerimiz de var. Sivas için de uygulayalım. Cumhuriyet Üniversitesi Araştırma Birimi CUBAP tarafından desteklenen bir projeyle sonra Haluk hocamdan da izin alarak, Milli Eğitim'den de iznimizi alarak Atatürk Lisesi'nde bu uygulamayı kendi öğrenci, Sivas'taki öğrencilerimize de bir uygulayalım. Burada acaba çocuklara bir nükleer enerjiyle ilgili bir farkındalık oluşturabildik mi? Acaba fiziği sevdirebiliyor muyuz? Gibi soruların cevaplarını arayacağız. Bunun için de müdürümüze Haluk Bey'e çok teşekkür ediyorum. Milli Eğitim yetkililerimize de. Umarım başarıya ulaşırsak fizikte veya matematikte anlaşılması çok zor olan konuları biz böyle modellemelerle daha somut hale getirerek öğrencilerin anlaşılmasını sağlamaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Ben Doçent Doktor Erdoğan Özdemir, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda öğretim üyesiyim. Fizik eğitimi araştırmacısıyım. Bu etkinliğimiz öğrencilerin nükleer fiziği doğru öğrenebilmesi ve nükleer fizikle ilgili kavram yanılgılarını azaltmaya yönelik bir etkinlik. Burada bir atölye uygulaması yaptık. Bu okulumuzdaki yaptığımız bu atölye uygulamasıyla atölyeye katılan öğrencilerin çekirdek fiziği ve çekirdek fiziğinden enerji nasıl elde edilir konusunu net bir şekilde öğrenmesini istedik. Bu birçok açıdan önemli. Sadece bir fizik bilgisi olmasının ötesinde Türkiye'de biliyorsunuz ki nükleer enerji santrali projesi var ve bununla ilgili de bir bilgi kirliliği de olabiliyor. Nükleer enerjinin aslında temiz bir enerji türü olmasına rağmen çevreye zararlı olduğu yönünde bir algı var. Bu algının da kırılmasını istiyoruz. Çünkü bilimsel veriler böyle olduğunu gösteriyor. Nükleer santrallerde açığa çıkan bir karbon salınımı yok veya herhangi bir doğaya atık şeklinde dönüşen bir zararlı atık yok. Bu açıdan bu atölyemizi bir çevre farkındalık atölyesi veya Türkiye'nin enerji politikasına yönelik bir çalışma olarak da değerlendirebiliriz. Teşekkür ediyorum. Okulumuzun da bize gösterdiği ilgiden dolayı da mutluyuz. Güzel bir etkinlik, güzel bir organizasyon yaptığımızı düşünüyorum.
Atatürk Anadolu Lisesi Okul Müdürü Haluk Doğan. Saygıdeğer hocalarım Cumhuriyet Üniversitesi'nden böyle bir projeyle okulumuza katkı sağladıkları için teşekkür ediyorum. Özellikle fizik konusu öğrencilerin biraz uzak kaldığı soyut konular kapsamında değerlendiriyorum. Soyutu somuta dönüştürdükleri için ve sayısal öğrencilerimize ve sayısalı tercih edecek öğrencilerimize böyle bir katkıda bulundukları için Atatürk Anadolu Lisesi olarak tekrar teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Ben Filiz Aydın, Atatürk Anadolu Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Atomla aklımıza takılan sorulara yanıt bulduğumuzu düşünüyorum. Böyle uygulamalar bilim için ilerideki yaşantı için daha önemliydi ve bilinç kazandırmak için daha önemli olduğunu düşünüyorum. Kafamdaki bazı sorular vardı. İşte yani nükleer enerjinin zararlı olduğunu düşünüyordum. Kafamdaki sorulara yanıt bulduğumu düşünüyorum.
Merhaba, ben Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıf öğrencisiyim. Adım Mertcan Kalender. Fen laboratuvarında nükleer enerjinin kirli olmadığını, yani zararsız olduğunu, nasıl enerji çıkarttığını, öyle şeyleri öğrendim. Tüm öğretmenlerime çok teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Damla Olgaç. onuncu sınıf öğrencisiyim. Bugün nükleer enerji sayesinde birçok şey öğrendik aslına bakarsanız. Bize yardımcı olan bütün hocalara teşekkür ediyorum. Çok bilgilendik gerçekten atomun yapısını, enerjiyi. Teşekkür ederim hepsi için.